S A S İzolasyon'dan merhabalar, izolasyon işine başladığımız yıllarda, eritme zift vardı, onunla başladık. Yıllar ilerledikçe, sürme esaslı, membran malzemelerini ve günümüzde halen kullanılan malzemeler ile tecrübe kazandık. Başarısız sonuçlar nedeniyle, bizleri daha iyi olmamıza, yapmamıza neden oldular. Başarısız sonuçlar olmasaydı, S A S izolasyonda olmamış olurdu. Bu malzemelerin bize iyiliği, en iyisini yapmamıza neden oldular. Biz denedik olmadı, sizler de denediniz, yine olmadı, neden tekrar önerelim yapalım ki? S A S